Devlet sosyal devlet olmaktan çıktı. Devleti yönetenler çalışan insanların haklarını vermiyor. Tarımda çalışan yurttaşlarımız sabahtan akşama kadar yazın sıcağında, kışın soğuğunda kavruluyor. Sattıkları yok pahasına elinden çıkıyor. Aldıkları girdikleri ateş pahasına temin etmek zorunda kalıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir sadaka devleti haline geldi. Siyaset bir sadaka kurumu haline geldi. İnsanlar önce aç bırakılıyor, sonra alçaltılıyor. Kara kömürle, gıda maddeleriyle insanlar esir hale getiriliyor. Televizyon ekranına çıkıyor başbakan. Türkiye büyüyor. Dünyanın yirmi tane büyük ülkesinin içerisinde diye nutuk sıkıyor. Ama Türkiye büyürken halk küçülüyor. Vatandaş küçülüyor. Nerede büyüyen Türkiye'nin cebinde para olan memuru, işçisi, emeklisi, köylüsü, esnafı? Nerede on bir bin dolar kişi başına milli gelirden pay aldığı iddia edilen Türkiye'de cebinde üç yüz lira, beş yüz lira bulunan Türkiye insanı? Bu nasıl bir büyüme? Büyüme oluyor. Doğrudur. Büyüme oluyor. Büyüme maalesef paylaşırken ufak bir azınlık Recep Tayyip'in etrafındaki şürekası ve düzenin tepe noktasını tutan cüceler tarafından ceplerine, banka cüzdanına aktarılıyor. Büyük bir çoğunluk da yoksullukla pençeleşiyor.